Bütçe ne kadar? 140 trilyon. Kimden alıyor bu parayı? Senden. Nasıl alıyor? Sen şuradan ekmek alırken 1500 lira ödüyorsun. İçinde sana 500 lira faiz ödetiyor, 500 lira vergi ödetiyor. Ayakkabı alsan üçte biri faiz, üçte biri vergi. Çünkü bunlar faizci. Faizler masrafa yazılıyor, fiyatların içine giriyor, sana ödetiyor. Faizle seni eziyor. Vergiyle seni eziyor. Darphaneyle seni eziyor. Paranın değerini düşürüp seni eziyor. Aha şu bankalarla seni eziyor. Sen hırsız çalması diye parayı buraya koyuyorsun. O götürüyor mason holdinglere veriyor. Bakınız. Dış borç almışlar 50 milyar dolar. Karacasu'ya fabrika mı yaptı? Yok. Hava. Nereye harcadı bunu? Antalya'ya 5 yıldızlı otel yapmış. 3 milyon lira geceliği. Karacasulu Hasan için mi? Yok. Kimin için? Münihli Hans için, Johnny için. Amerikan askeri geliyor oraya. Akdeniz filosu, çölde harbeden asker, içkili adam, bunlar da ona garsonluk yapıyor. Ve de tabii ahlak bozukluğu yapıyorlar. Elin gavuru ne yapacak? Girdiği yeri çürütür. İşte borç almış, ona otel yapmış. Sana fabrika değil. Şimdi bak senin buradaki bu yolun asfalt ya. Bu asfalt senin için yapılmamış. Aha şurada Afrodisiadis'miş. Şuna bak sen. Niye? Gavurlar burayı görecekmiş. Bak şuraya gittiğin zaman tam Afrodisiadis'in yanında yol bitiyor. Ondan sonra 40 yamalı yol. Niye? Çünkü bu gavurlar oraya İzmir'den gidiyor. Antalya'dan gitmiyor. Onun için yolun burasını parlatmış. Öbür taraf senin köyün, senin köyünde 40 yamalı bohça. Şimdi gelirken gene gördük. Gene gördük. Gavurun kilisesi için yolu yapıyor. Sana yapmıyor. Çünkü bunlar taklitçi. Bak ne anlatıyorum sana. Bu 50 milyar dış borç için senede 8,5 milyar dolar faiz ödüyor. 60 trilyon. İstanbul'daki mason holdinglerden 150 trilyon iç borç almış. 80 trilyon da ona faiz ödüyor. 60-80 daha ne yapar? 140. Devletin gelirine o da 140. İşte bunun için bu bir pompadır diyor. Senden alıyor, Yahudinin, masonun cebine basıyor, hepsini, bir kuruş kalmıyor. Peki memurun maaşını neyle verecek? Darphanede basıyor, darphanede. Bak şimdi 250 binlik, yılbaşında 500 binlik çıkıyor piyasaya. Dünyada bir kağıdın üzerine 500 bin diye sıfırları dolduran başka müflis, başka kalpazan yok. Bunlar işte. Bana ne efendim yapıyorsa yok.
Bak siz benim meşhur sözümü duymadınız galiba. Bu taklitçilerin para basma makinalarının takır takır sesi, vatandaşın cebindeki parayı kemiren farenin dişinin kıtır kıtır sesidir. O matbaa çalıştıkça senin cebindeki parayı çalıyor. Böylece seni faizle eziyor, vergiyle eziyor, darphaneyle eziyor.